Selamünaleyküm, mutlu akşamlar beyler. Şu an Erzurum Kalesi'nin oradayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şöyle YouTube'dan canlı yayın açtım arkadaşlar. Birlikte geziyoruz. Harika, harika, harika. Bir dakika. Evet. <clears throat> Mutlu akşamlar beyler. Erzurum Kalesi'nin oradayız.
Hoşça kalın güzel insan. He, yazı yazmışlar. He, selamlar. Aleykümselam. Size selam verdi. Aleykümselam. Abi nerelisin dedi. He, ben Erzurumluyum. Erzurum'dayım kardeş. <clears throat> Erzurum Kalesi'nin ora bura. Bak buradan böyle <clears throat> karşıyla çekeyim. Şurada şurası da çifte minareler. Az ileride. Şu ileride Narmanlı Cami var. Şurada Hacı Cuma Mahallesi, Hacı Cuma Camisi. Şurada Pat Pazarı, Kuyumcular var aşağıda. Bu da Erzurum Kalesi'nin peki şanlı Türk bayrağımız. Ulu Cami var. Minaresi görünen Ulu Cami. Acemiyim ya arkadaşlar. YouTube'da bu canlı yayın şeyini fazla bilmiyorum. Kusura bakmayın. Burası Doğu, evet. Soğuk olabilir ama harika bir şehir. Maşallah çok katılımcı var. Teşekkür ediyorum hepinize. Evet, geziyorum arkadaşlar. Benim eski mahallem de burasıydı zaten. Daha aşağıya taşındık daha sonra. Şöyle eski mahallemi hem gezeyim hem de bir video çekeyim dedim. <coughs> Havada rüzgar var arkadaşlar. Karlar da epey eridi. Bayağı kar vardı, eridi. Hava yumuşadı. Şöyle çifte minareye doğru gidiyoruz. Ulu Cami, çifte minareler. Evet, ne yazmış arkadaşlar? Size selam verdi. Aleyküm selam.
Evet, mutlu akşamlar beyler. Harika harika bir dakika. Erzurum'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Her zamanki gibi kendimi tanıtayım arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş üç Şubat doğumluyum. doksan beşte sigorta girişim var. iki bin üç yüz kırk üç gün primim var. Evliyim, çocuklarım var. Canlarım. Burada videomu sonlandıracağım. Bakayım nasıl sonlandırılıyor. Onu da tam bilmiyorum. Sonlandırmaya çalışayım. Nasıl oluyor? Şu ne? Evet, ne yapacağız? Bunu böyle. Ne diyor? Nasıl videoyu sonlandırıp paylaşacağım arkadaşlar? Canlı yayını.